Arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games, Minecraft'ta Hunger Games nasıl olur onu açıklayacağım. Play diyoruz. Buradan New yanında, Underwitch'in yanında şöyle bir ok işareti, bir de artı oluyor. Ona tıklıyoruz. Name'ye şöyle büyük, siz nasıl isterseniz yazın, büyük harfle küçük harfle G S yazıyoruz arkadaşlar. Hunger Games. Buraya da I P adresi de S G nokta L B S G nokta net done ediyoruz. Port aynı bırakıyoruz. Add server diyoruz. Ok diyoruz. Back. Bu burada zaten çıkıyor. Ok olmasına gerek yok. Bende vardı önceden, ondan öyle yaptım. Açıldı arkadaşlar. Biraz şey ya, yağmur yağıyor dışarıda. Donuyor ondan. Böyle arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi kalın. Güle güle.